Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Fatsa Belediyespor on beşinci haftada konuk etti. Etimesgut Belediyespor'a iki bir mağlup oldu.
Fatsa Belediyespor Nesine üçüncü Lig ikinci grubun on beşinci haftasında konuk ettiği Etimesgut Belediyespor'a iki bir yenildi.
Nuriye presi var Savaş'ın. Savaş şimdi girdi araya. İstediğimiz toplardan bir tanesi. Savaş sol taraftan cezalı içine girdi. Çekti topu geriye. Savaş vuruşu son anda köşeden. Top çıkmadı hala. Şimdi bayrak kalktı. Ahmet sağ tarafa. Orada Mücahit'ten sıyrıldı. Sağ tarafta Alişan içeriye girdi. Yerden bir orta, dikkat edelim. Top ağlarda. Top ağlarda İbrahim'in golü. Dakika kırk. İbrahim Etimesgut Belediyespor'u bir sıfır öne geçirdi. Yasin'e doğru bir top. Yasin orada ikili, üçlü bir sıkıştırma var. Kalabalığın içinde kaldı. Mücahit kafayla çevirdi. Sefa savunma arkasına attı. İbrahim kovalıyor. Hızlı bir oyuncu İbrahim. Ahmet'ten sıyrıldı. Ahmet'ten İbrahim karşı karşıya. Ali Alper. Top direkten. Maalesef ağlarımızda. Maalesef ağlarımızda yine dakika kırk iki İbrahim ikinci golü atan isim. Atış kullanıldı. Ön direğe doğru kafayla sekti. İçeri doğru orta, Savaş'ın önünde kaldı. Savaş kontrol etti. Vurabilecek mi? Savaş yerden vurdu. Savunmaya çarpan top. Son anda çizgiden çıkardı kaleci Bahri. Atağımız devam edecek. Oktay'ın ortası. Dönen top bir kez daha Savaş. Geriye oynadı Mücahit'e. Ömer. Ömer çok boşalttı önü. Dönen top Sefa'da kaldı. Sefa'nın vuruşu Ali Alper kornere çeldi. Sercan'a doğru bir top. Şimdi Batuhan. Batuhan döndü Batuhan. Batuhan sert vurdu, top ağlarda gol. Batuhan'ın golü, dakika seksen bir, fark bire indi. seksen birinci dakika Batuhan Nihat Ulutaş. Mücahit orada kalecisine döndü Ali Alper'e. Ali Alper ve son düdük geldi. Kazanan taraf Etimesgut Belediyespor oldu.
elli iki Orduspor Lig'in on beşinci haftasında cumartesi on dörtte Karabük İdman Yurdu'na konuk olacak.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden elli iki Orduspor Karabük İdman Yurdu maçı hazırlıklarını tamamladı. Mor Beyazlılar müsabakanın oynanacağı kentte kamp yaptığı otelde karşılaşmanın saatini bekliyor. elli iki Ordu Spor'da sakatlıktan dolayı eksik oyuncu bulunmazken kart cezalısı Ufuk Özcan forma giyemeyecek. Teknik direktör Cahit Erçevik hafta boyunca gerçekleştirdiği idmanlarda Ufuk Özcan'ın yerine oyunculara şans verdi. Mor Beyazlıların Karabük İdman Yurdu ile oynayacağı karşılaşmaya cumartesi on dörtte Doktor Necmettin Şeyhoğlu Stadyumu ev sahipliği yapacak. Zorlu müsabakada Mersin bölgesi klasman hakemi Ali Rıza Altunbakır düdük çalacak.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on beşinci haftada lider Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor'u konuk edecek. Mücadele cumartesi on dörtte Ordu'da oynanacak.
Nesine üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ilk yarının son maçında lig lideri Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor'u ağırlayacak. Karşılaşma cumartesi on dörtte Ordu'da bulunan Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Mor Beyazlılar Mardin maçının hazırlıklarını tamamlayarak mücadelenin saatini beklemeye başladı. Ligin zirvesini yakından ilgilendiren mücadelede İstanbul bölgesi klasman hakemi Yalçın Taşkın Fırat düdük çalacak. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi son dört maçında dört galibiyet alarak yirmi dokuz puanla üçüncü sıraya yerleşti. Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Spor son haftalarda gösterdiği performansla otuz bir puanla ilk sırada bulunuyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.